Merhabalar değerli takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza. İnşallah iyisinizdir. Bizler nasılız Nail Usta?
Çok şükür iyiyiz. Kaçak geldi arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Nevşehir'e gidiyoruz arkadaşlar. Alanya'dan indik. Koşarak şimdi işlere devam. Yüksel Usta beni bekliyor. Tohum ilaçlatacak. Ben tatile gittim. Hani diyor ya tatilde misin şekerim diye.
Evet.
Onun sabrı patladı. Ama maalesef ne yapayım, ben de Gamber'den Atilla'yı kıramadım. İnşaatta eksikler var. Hiç daha inşaata gitmedim arkadaşlar. 3 gündür görmüyorum inşaatı. Direkt ahırdan çıktım, şu an Nevşehir'e gidiyorum.
Malzeme almaya gidiyoruz bu arada.
Evet, seramikçiye malzeme alacağım.
Ben de evde dün işlerimi halletmiştim ya Nail geliyor diye. Bugün fazla işim yoktu. Bir ineklerimiz ahırdan çıkarılacak. Nail yoncalarını falan vermiş. Tavuklarımı salırken gördüm. Yolda patatesçi mi var? Neyci var? Buralar patates tarlası sökülecek. Patates bile toplayamadık bu sene hiç. Babam öyle birer kova birer kova bulup getiriyor. Onlar da tohum ekecek herhalde.
Bakalım bugün hayırlısıyla inşallah.
Şimdi ne alıp geleceğiz biz oradan Nevşehir'den?
Krom çıta alacağız.
Ha, şu kenarlara takılıyor ya banyonun. Ategil için mi? Ha, ben de seviyorum bu Nevşehir'e gidip gelmeyi. Bir de evde de sıkılmıştım. Bir değişiklik olsun istedim canlarım.
Evet, Derman'ı Nevşehir'e tatile götürüyorum arkadaşlar.
<laughs> Ben de götürsen götürsen zaten anne Nevşehir tatile götürürsün dayı.
Sanki ben kendim mi gittim?
İzmir'e neyim götürecek değilsin ya işte.
İzmir'e gideceğiz, İzmir'e gideceğiz.
Şimdi bana Alanya mı İzmir mi deseniz İzmir daha çok isterim herhalde. Aslında Alanya'yı görmedim ama bir de İstanbul'da çok istiyorum gitmeyi.
Valla çok güzel bir yer.
Alanya mı?
Evet, temiz, tertipli.
Şöyle göstereyim Nail Usta.
Yeşillik. Her taraf muz bahçesi. Ama muz ucuz değil arkadaşlar. Belki de pazardan pahalı.
Ha, onu merak etmiştim. Ne kadarmış o muzun kilosu?
55 lira.
Yok, buradaki pazarda 60 mı 65 mi?
Vallahi bilmiyorum, 55 lira sonra böyle yol kenarına bir sürü kurmuşlar tezgah. Ahmet dayım az ileriye gitti, bak diyor burada diyor 45 liraymış diyor. Olsun dedim dayı, şimdi tek tek gezelim mi burayı?
Ha, iyi iyi, orası daha iyi burada.
Ama yani muzlar taze arkadaşlar. Hani pazardaki gibi beklemiş değil hemen.
60-65 lira. Evet, çok güzeldi muz. Bir tane yedim sabahleyin.
Vallahi Gamber'den Atilla'dan Allah razı olsun. Bir değişiklik oldu. Gezdik. İlk başta gönülsüzdüm hani inşaatlarda aksam olur mu diye.
Evet.
Ha çok şükür çok olmadı ama işler sadece üst üstüne geldi. O yüzden dediğim gibi hemen bir Nevşehir'e gidelim. Şu seramikçinin işini görelim. Ondan sonra Erdem abiye soralım bir eksiği gediği var mı? Akabinde de muhtemelen Erdem abinin eksiği gediği yoktur. Tohum ilaç takmaya gideceğiz arkadaşlar.
Beni eve bırakırsın, tohum ilaçlatmaya gidersin. Şöyle kamerayı kendimize bir çevireceğim canlarım. Çok güzel çekiyordur eminim ön kamera. Sizlere bir göstereyim.
Yapacağız, yapacağız. Telefonumu değiştireceğiz.
Böyle çekiyor. Birazcık bulanık ama yine de idare eder. Çünkü bazen ben WhatsApp'tan falan konuşma yapıyorum ya, diyorlar niye yüzün böyle çıkıyor? Telefonun ön kamerası da böyle. En kısa zamanda yaptıracağız. Nail bugün verecek inşallah eğer bir zaman bulursa.
İnşallah akşamüstü zaman bulabilirsem direkt Aksaray'a gideceğim.
Aa, akşama da Aksaray'a gidiyormuşuz.
Daha yine durmak yok.
Ne yapacağız Aksaray'da?
Şu telefonumu veririz.
Virajlara yavaş giriyoruz Nail Usta.
Şeye gidiyor aklım. Dünkü araba.
Sen kullandın mı dünkü arabayı?
Konya'dan bu yana kadar ben kullandım.
Ha.
Yani konfor konfor her zaman, kim ne derse desin. Otomatik bir de o şahane de gidiyor.
İyi. Allah olmayanlara da versin.
Şu an bazen vites atmayı bile unutuyorum, aklıma da gidiyor.
Çoluk çocuk okula gidiyor canlar.
Aç kuzum. Yoldan kaç yavrum.
Anneler beslenmelerini koymuş. Ben de Ayaz'a koydum. Aslında Ayaz'ın bugün tostu vardı. Sandviç falan ne olursa hani. Evde ekmek yoktu, peynir yoktu. Nail'in olmadığı o kadar belli ki.
Bilin işte kıymetini bilin.
Peynir alayım biraz Nail Usta. Çok iyi oluyor vallahi evde.
Hayırlısı haktan.
Çünkü Ayaz'ın okulunda sürekli isteniyor. Sandviç olsun, tost olsun. Mecbur almayla da baş olmuyor. Kendi yaptığım çok bereketli. Geçen gün 3 kiloya kadar yaptım. Bayağı bir gitti o bize. Hem kahvaltı olsun hem böyle şeylerde, beslenmelerde diyeyim. Şimdi biz şeye geldik, Yalman köyüne geldik canlarım. Yalman'dan beni izleyen var mı güzellerim? Nevşehir'den çok biliyorum da. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Bu yolları yapıyorlar canlar. Yollar güzel oluyor.
Her sene aynı buraya.
Bir yandan da kabak olsunlar güzel güzel baksana adamlar çalışıyor.
Kamyonlar girip bozuyor burayı.
Ha.
Yapıyorlar kamyonlar tonaj.
Şu yol yoktu ama. Bu yolu yeni yapıyor.
Eski yoldu. Buraya da yeni yaptılar. Kamyonlar tonaj. Demin görmüyorsun, araba sığmıyor kamyon tekerlerine. Yeni yapılmış yola. Tonaj kontrolü yapılmadığı için yolları kamyonlar bozuyor.
Ay köpüş gitmiş ya. Yol çok güzel olmuş. Burası neresi?
Burası Tepeköy tarafı. Yani Nevşehir çıktık Acıgöl'le Nevşehir'in arası.
Yol çok güzelmiş. Yeşillik, ağaçlar. Aman yol mu dedim, köy köy. Şimdi kabakları hallediyorlar. Kabak çekirdeği çıkarıyorlar. Bu sene buraya bayağı bir kabak çekirdeği ekilmiş.
Her sene ekiyor. Buranın halkı çalışkan abi. Bir de tutkun birbirine.
Ama her sene böyle sarı sarı görmüyorduk biz.
Ya bu sene demek ki bu taraf etmişler. Geçen sene öbür taraf etmişler.
Evet. Yollar böyle ayrım ayrım yapılıyor. O yüzden biraz trafik vardı. Nail'i yine aradılar inşaattan. Abimlerin banyosunun tavanları yapılıyormuş. Abimlerin oraya girmeyiz. Çünkü ustalar istemiyorlar çekim yapılmasını, videoya çıkmayı. Dayımdan oraya çekeriz büyük bir ihtimal biraz sonra gidince.
Önce ikisinde de çalışma var. Orada da fayanslar var.
Fayansçılar da mı istemiyor?
İstemiyorum.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız atların güzelliğine? Şöyle. Kapadokya. Buralar böyle. Bizim Aksaray'ımızda da var öyle atlar. Burada da var.
Burayı herhalde ya. Buradan bir yerden girdik ben de.
Nail'in ikinci gelişi buraya. Bayrağımızın güzelliğine. Nevşehir şehitliğiymiş orası. Orada da çok güzel çamlar var. Yeşillendirmişler. Yolun güzelliğine bakar mısınız? Geçen de geldiğimizde dikkatimi çekti. Fatma komşumla geldik. Kızını yurda bırakmaya geldik.
Kaz Dağı geçiyoruz galiba.
Aman geçme. Çok güzel güller dikmişler yollara. Bir de açmış kırmızı kırmızı. Mısınız bize görüyor musunuz bilmiyorum. Güneşten ben göremiyorum ama şöyle demir bu krom çıta kesmesin diye de böyle bizim şey ceketler varmış.
Krom. Bu.
Ayaz'ınkini de arka tarafa taktı Nail. Koltuğu da yatırdı. Böyle götürüyoruz. Türkan yenge görüyor musun çıtalarını?
Çıtalarını Türkiye'nin.
Bebek gibi sardı Nail. Şu kenarlarda koltuğu kesmesin diye böyle tutuyorum elimde. Gideceğiz bakalım böyle canlar. Aldık. Geldik canlar. Dış cephesi dayımların bitmiş. Son halini sizlere göstereyim. Daha şu kolonlar içeri girdi.
Taş kaplama olacak. O zaman görüntü daha da değişir. Ama çok güzel olmuş maşallah. Renk falan çok uyumlu olmuş. Abimlerin de banyo tavanlarını yapıyorlar. İçeride bayağı bir ummalı çalışma var. Ama ben sizlere şöyle dışarıdan gösterebildiğim kadar göstereyim. Boyalar moyalar hala devam ediyor. Boya yapılıyor. Şöyle. Adamlar içeriği boyuyor. Çok ummalı çalışma var canım. Şöyle. Dayım rahatsızlanmış. Allah'ım şifasını versin Alanya'da. Şimdi bir Hollanda'ya gidecek gelecek dayım, değil mi dayım?
Ha.
Aslanım benim.
Buralar sana teslim.
Sen gelesiye gıcır gıcır yaparız.
Türkiye'nin çok buvalarını koymuşlar buraya.
Türkan yengemin kovalar niye yıkamamışlar bunları?
<laughs> Vallahi.
Esnaf mı dayı? Ana. Hiç güzel yıkamamışlar dayı.
Boş ver kalkıyormuş oğlum. Aynı et gibi kalkıyor gibi.
Gerçi he öyle dedi Nail de.
Et gibi kalkıyor kendi geçen ben şittim.
Ha, daha bunda şey yok. Bu bunun kapağı mıymış dayı?
Ha.
Ha geç sarı varmış altta.
Dolu.
Onda da boya var daha dayı.
Dolu da.
He. Vallahi çok boya kovası çıktı aslında ama hep götürdüler. Nail şu abimlerin oradan bana sadece 3 tane aldı geldi. Ben güzel yıkamış onu.
Ben koydum 5 tane koydum içeriye.
Ne mi? İyi. Yengeme lazım olur böyle salçaymış bilmem bir şeyler yaparken yıkarken. Burası da böyle çok güzel olmuş. Bu taraflar banyo. Camları.
Banyo şöyle.
He. Şu tarafı da sizlere göstereyim. Bitmiş halini. Alim de bugün burada yattı. Kamber abisi akşam aldı geldi. Onlara gözleme falan yaptırdık. Akşam annemler ekmek yapıyordu ya. Birazcık yedik. Şöyle. Buradan da çok güzel olmuş. Şu şeyler de yapıldığı zaman saçaklar mı onlar işte neyse kolonlar mı daha da güzel olacak inşallah. Çok güzel olmuş gerçekten. Ayrı bir hava katmış. Bir de bu taraftan sizlere göstereyim. Yengem falan bakıyordur şimdi. Kamber de orada.
Böyle. İçeride de müzik dinliyorlar dertli dertli. Buralarda pek sessiz, sakin, huzurlu.
Tamam yok yakılı şuraya.
Yak Nail.
Yak yak.
Yenge bunu bu günler için herhalde ayırmıştın. Türkan Sultan. Yakıyoruz evine nazar. Kaza bela gelmesin evlatlarına inşallah, torunlarına, hepsine.
Yanmaz gibi ya.
Direkt yak şu an.
O direkt tutuşmaz kardeş.
O kadar şey var Nail etrafta.
Çakmağım iyi değil ki ya.
Ah, bir çakmak bulamadılar. Daha da devam var. Onu da inşallah gelince kendi yaksın. Gerçekten bu hani nazara güzel geliyor kokusu, tütsüyü vereceğiz. Allah kem gözlerden korusun.
İnşallah.
Allah'ım kimselerin ağzının tadının bozulmasına izin vermesin. Heh. Gel gel yak da. Şimdi nasıl güzel kokar. Biz bunu gelin çıkarken yakarız. Yani gelin eve geleceği zaman nazar olmasın diye erkek evinde bu yakılır. Böyle insanlara tütsü verilir. Abo. Vallahi iyi tütsü verdik ha. <laughs>
Ali yatıyor mu? Ali kalksın da onu da götürelim.
İyi koktu.
Ben belki sağa sola giderim o yüksek odasına yardım. Ali! Buyur dayı. Geliyorum geliyorum.
Nail'i çağırıyorlar.
Hemen Ali kaldır.
Tamam. Ben de istiyorum bunu evimde. Gerçekten iyi geliyor. Rabbim bu otu niye yaratmış? Belki de bunun şifası da bu. Şimdi rüzgar esiyor. İyi koktu. Şöyle abim naylonu sermiş batmasın diye.
Sen naylon maylon lazım al abi. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Gerek yok. Ne sen
Panjurlar gelmiş ya. Ha, onu çekmedim sizlere. Kırma dökme işlemi olmuş. Şimdi tavanlar yapacakmışlar ama yukarıdan başladılar acaba.
Şuraya gelip
Nail, tavanlar yukarıdan başlandı.
Yunus arayayım da.
Panjurlar takılmış bakın. Ölçü yanlış alınmış diyordu Nail. Şöyle. Daha başlamamışlar banyonun tavanlarına baktım ama.
Bir şeyler yapıyorlar. Şöyle burası da böyle olmuş. Erdem abi düzeltmeye çalışıyor sağ olsun. Bunu Winsan marka diye şey yaptık ama gerçekten işçilik çok önemli. Burayı biraz kötü yapmışlar. Tamam markası güzel ama işçilik de önemli. Olacak, düzelecek inşallah. Dayımların fayansını da merak ediyorum ama oradaki çalışanlar olduğu için. Buranın fayansları da böyle olmuş. Parlak fayanstan. Şeker şeysi serpmesi bunlar. Bakın çok güzel. Çok güzel olmuş. Daha yerler duruyor. Burası bile bir değişmiş. Fayanslar döşenince genişlemiş gibi olmuş sanki. Vallahi çok güzel olmuş. Buranın şeyleri de çıkmış, bakar mısınız? Bir açmış. Daha geniş gösteriyor. Nail açık renk ya.
Ama buranın banyosu büyük zaten normalde.
Bir de daha bu derziler falan çekilmemiş. Çok temiz duruyor. Buralarda abimlerinki gibi mi?
Hmm.
Bunlar da şimdi bak yeni moda, vallahi güzel oluyor ama. Ekstra duvara çivi çakmadan, bir şey monta etmeden iyi olmuş. Bir de şunu göstereceğim. Nail çok iyi olmuş.
Ne?
Şuraya bakar mısınız şöyle? Çok yakışıyor. Yerler döşenince çok güzel bir şey olacak. Bu fayansı da çok sevdim, parlak. Şimdi iniyoruz aşağıya. Abo. İnşaat yine çok batmış. Evet canlar, biberlerimi kızarttım güzelce. Şöyle. Şimdi domateslerimi de kabuklarından soydum. Onları ekleyeceğim. Böyle makarnayı ben çok seviyorum. Ta önceden beri severim. Domatesli biberli makarnayı. Var mı sizlerden de böyle soslu sever? Makarnamızı da ekleyelim şöyle. Az olsun öz olsun değil mi? Çok da salmayalım. Lezzetli olsun şöyle.
Yeter. Çünkü başka çeşit yemeklerim de var benim. Çok bile diyebilirim ama Ali bir paketten daha fazla olsun istedi. Şöyle makarnamızın içine azıcık yağ ekliyoruz. Azıcık tuz ekliyoruz. Bunu da birazcık yağlı yapalım da güzel olsun. Şöyle size göstereyim. Görüyor musunuz? Telefonumun şarjı olmadığı için çekim böyle oluyor. Yine gösteririm, getiririm size biraz sonra ölsün. Bunlara bir tuz ekleyeyim canlar, tuz. Nail'in bağırışını. Şöyle. Salçamın da tuzu var ya. Bunu da böyle ekleyeyim. Şimdi sıra geldi neye? Şu eti halledeceğim. Tavada eti çözeceğim. Dayım seviyor. Evet, sofra sereyim. Elim kaşındı. Sol elim. Neden ki acaba? Soframı şöyle serdim. Ama yanlış takmışım kamerayı. Şimdi böyle. Soframı serdim canlar. Şimdi şöyle bu etim güzelce pişti. Kızardı bakın. Bir daha çevireyim şöyle. Çok da kuru kuru olsun istemiyorum. İnşallah tavamda yanmaz. Efendim.
Ali'ye söyle, demir kapıyı açtım. Geçenler geliyormuş.
Tamam. Şöyle. Bunu da ekleyelim. Halim söylüyor. Nail'in söylediğini.
Hayvanlarla ilgili bir şey var. Sıkıntı değil de. Veteriner onu halletmeye geliyor. Şöyle. Havanın dibinde iyice sıyıralım. Şurada da bamya yemeğimiz var. Nail dün yememişti. Bugün bunu yer. Şunu koyayım. Bu pişti artık canlar. Şunu da şöyle. Hiç sünme falan yok. Bamya yemeğim çok güzel olmuş. Bunu koyalım. Şimdi makarnamızı da güzelce karıştıralım. Sosuna bir bakalım. Bayağı çok olmuş canlar makarnada. Bol soslu. Şöyle. Bakın. Çok güzel. Bunu kapattık. Bamyamız azıcık ısınsın. Pilavım da var. Allah ne verdiyse bugün de böyle olsun. Önemli olan gönüller bir olsun değil mi canlar? Bacınız bunları yaptı. Sos çok güzel oldu. Şimdi tabaklara böleyim. O zamana kadar da Nail gelir. Sofraya otururuz. Şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Bunu da kapatayım artık. Şöyle. Canlar, biz nereye geldik dayı?
Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar.
Anne, çok sallanıp duruyor ha.
Sallama oğlum.
Sakın vallahi seni öldürürler. Topa tutarlar seni.
Böyle tutuyorum vallahi kendisi sallanıyor.
Tamam. Elini titretme.
Tripod'a da haydın. Tripod var ya.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Derman tripod'a da haydın.
Hemen kapatacağız. Videomuzu size göndereceğiz. Çünkü babamın burada video belki de bir saat 2 saat sonra atıyor. Dışarılara götüreceğim, koyacağım telefonu nerede atarsa.
Vallahi bizim burada atmıyor da ben Hasan'ı orada atıyorum.
Evet, Hasan orada çok çabuk atıyor ama şimdi oraya kim çıkacak? Annemle biraz işler yapacağız. Et doğrayacağız.
Evet.
Annem böreklik hazırlamış. Yarına hazırlık yapıyoruz.
Ha, onu hiç gitmedik. O da istek robotta.
Maydanoz var.
Adam maydanoz sıkıştık dedi.
Olsun, ne güzel yapmışsın.
Onu şey, Cansu şey etti doğradı onu. Ben doğramadım.
Ha, güzel olmuş.
O oldu. Biberimizi de hep ayıtladım.
Domates de var.
Yıkanacak, doğranacak.
Biber de var.
O zaman ben çekeyim.
Domatesimiz, biberimiz, her şeyimiz var. Onlar da senin. Oraya getirelim sonra.
Kahve içtik canlar. Şöyle.
Sabah hazır olsun böreğimiz, dermanımız.
Annem daha bir şey yememiş. Ta sabah kahvaltından mı duruyorlar?
O da el kadar, o adam yedim, şu kadar.
Ta sabah yine.
He.
Annem hiç kendine bakmıyor.
Yo yo, öğlen okunuyordu dermanım yediğimde. Ben hiç ekmek yemedim bir.
Derman bu iş olacak zabana kahvaltı yapmadan gitti. Neye gittim zabana ben?
Allah'ım.
Yine ana börtledim. Ondan sonra şey Paris'e buladım, orada buladım. Yani şey etmedim, gelmedim buraya hiç.
Ben neye gittim zabana ya?
Nerede buladın? Dışarıda.
Şeye gittiniz hele Arpa'ya.
Ha.
Dışarıda mı buladın anne? Dibini kim yedi ya?
Baban yedi.
<laughs> Dibini sıyırması nasıl olur?
Dibi tam tutmamışım şimdi.
Paylaşamazdık. Anne dibi tuttu mu kokulu olur dedin sen.
Tuttu tuttu, yanmışmış tabanı.
Azıcık koy ver, koy. Ortası tutmuş da böyle
Azıcık şey olmuş derman, azıcık tık iyisi olmuş onu.
Nail, Hasan, Gamber, Atilla diyecektim.
Ali.
O da izliyordur. Selam olsun kuzenime, gitti o.
İnşallah.
Eşi ve çocuklarının yanında çok şükür.
Ali Ali.
Aksaray'a gittiler Aligil, evet. Biz de buraya geldik dayımına. O zaman bizler de
Kalkan alıyor, geliyor, bacısını gezdirmiyor, seni gezdiriyor ha maşallah.
Gel çağırsa gelin mi?
Yok ki gidemiyorum ben, aynı abama döndüm valla.
İyi, bana ne diyor ya? Ben de var ya, o da diyor annem gile koy beni dayı diyor.
getiriyor sağ olsun.
Daha biz de bir...
Dayım o kadar güzel bir insan ki ne dersem yapar. Fizan'ı da götür desem götürür. Yarın da beni pakete götürecek.
Götürür.
Domates var, domates.
Ne domatesin orada tarlalarda.
Konya tarafında.
Yine o yanda.
Ama Konya tarafında yok şey.
Gidelim mi?
Ha.
Konya tarafında.
<laughs>
Hadi şaşırma şuradan.
Gidiyor lan.
Gidiyor yarın. Allah'a emanet canlar.
Tarla hep kızarıyor böyle böyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anam.